Oyuncu kanalından, Berat Oyuncu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Bugün sizlerle Survival oynuyoruz ve yanımda Efe var ve Esat var. Esat hoş geldin beyler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kanka.
Hoş bulduk.
Kanka hemen başlayalım mı?
Başlayalım kanka. Hemen ben odun toplamaya gidiyorum.
Kanka bir dakika, ben şimdi görev dağılımı yapayım. Esat gel. Şimdi Esat ağaç kessin. Efe sen yemek bul. Ben de ev yapayım hem de şey yapayım. Evin eşyalarını.
Tamam kanka.
Hadi başlayın.
Tamam kanka. Yemek mi bulacağım ben?
Sen yemek bul, hayvan ara. Ama fazla uzaklaşma.
Tamam kanka.
Amına kodumun ağacı kesilmiyor.
İlk başta Esat'la ben başlayayım da çünkü hızlı hızlı yapalım. Esat bayağı bir odun kestiğinde ben şey yapacağım.
Arkadaşlar benim canım gitti ya. Kanka.
Kaç canın kaldı?
Ay canım gitti. Kim vurdu lan bana? Aha tavuk, aha tavuk. Vuramıyorum lan tavuğa. Aa vurdum, aldım.
Arkadaşlar biz de daha şimdi geldik okuldan, öyle o evde oynuyorduk. Ne havaya bakıyorsun lan?
Amına kodumun ağaç kesiyor.
Kanka vurma. <laughs> Tamam, şaka daha vurdum. Arkadaşlar biz de Efe uzaklaştı mı kanka?
Birisi de bana vurdu yanlış.
Fazla uzaklaşma.
Uzaklaştırmadım kanka. Aha. Al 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 al.
Amına
Arkadaşlar biz daha az önce geldik okuldan.
Aha inek kanka, inek.
Okuldan öyle karnı almıştı. Bugün 17 Haziran olduğu için. Efe teşekkür. Ben takdir. Esat gene iyi çünkü Esat geçen sene bir şey... Kim çıktı lan?
Oğlum ben öldüremiyorum şu an.
Efe!
Efe çıktın mı?
Hayır.
Niye çıktın salak?
Çıkmadım.
Çıkmamış.
Bize çıkmış gözüküyor. Geldi.
Aa çıktım, şimdi çıktım.
Şimdi çıktı. Kanka hemen gir hadi.
Girdim. Kanka ben yine devam ediyorum.
Adamsın.
Aha tamam. Girdim.
Kanka ben 7 tane odun buldum anca.
Ya aha. Sizi görüyorum ama. Aha.
Kanka o zaman ver bana, bende 14 tane var. Esat neredesin?
Merhaba.
He kanka gel.
Neredesin kanka? Çık buluştuğumuz yere.
Gördüm seni, gel.
Tamam.
Gel kanka, at odunları bana.
Neredesin ama? Attım kanka.
At kanka. Ha, 20 tane oldu. Kanka gel.
2 tane de çimen var. Onları atayım mı?
Esat gel. <laughs> Yok. Hani kanka gel, ben şimdi şey yapacağım.
Esad'ın içine girdim.
Esat gel kanka, şimdi ben sana bir tane şey yapacağım.
Ne yapacağım? Balta.
Ha.
Yap kanka.
Dur ben şu facecam'i şuraya ortaya alsam iyi. Veya ortaya mı alsam? Yok ben şurada kalsın.
Aa ben bir yere düştüm ana.
İyi. Esat gel kanka, sana bir tane balta vereyim.
Ver.
Yemek yemek gerizekalı.
Efe nereye gitti?
Esat gel kanka.
Ben bunlardan kırıyorum.
Esat gel kanka, atıyorum sana.
Ben bunlardan kıracağım.
At kanka sen.
Al kanka. Ben 1, 2, 3 tane
Kırıl.
Tamam kankacığım, ben şu tarafa doğru gidiyorum, odun kıracağım.
şey. 2.
Ben yanlışlıkla bir yere düştüm.
Tamam kanka hadi. Tamam şöyle.
Ben bir yere düştüm arkadaşlar.
Kanka ben bir tane sandık yapayım.
Tamam kanka yap.
Esat gel kanka sana şeylerini. Efe al sandığa senin şeylerini koyuyorum. Efe çık oradan üstten istersen.
Tamam keşke.
Kanka.
<laughs>
Bir kazma, bir şundan, bir de balta.
Neredesin? Geleyim mi yanına?
Aha.
Al Efe onları.
Alayım mı?
Al.
Onların hepsini.
Aha onların hepsini al.
Tamam aldım kankacığım.
Esat gel kanka sen de.
Dur bir dakika kanka.
Efe bak sandıktaki kılıcı elleme tamam mı? Esat'ın o.
Hı hı.
Sandık nerede kanka?
Üstümüze kıyafet de yapacağız değil mi kanka?
Kanka az önce crafting table'ın oraya gel.
Kılıç yapacağız değil mi kanka?
Yapacağız da. Dur biraz önce ben şimdi.
Dur ben biraz ağaç kıracağım.
Kanka yanına geliyorum.
Envant.
Sandık orada mı?
Ben hala ağaç kıracağım beyler.
Tamam çıkmadı bu kanka şey.
Ben ağaç kıracağım.
Geldim.
Tamam kabul. Kanka hadi herkes ağaç kessin.
Amına koyayım ne oluyor?
Tamam Efe sende ne kadar? 3 tane var kanka.
Kanka sen gel.
Tamam yeter bize şimdilik. Hadi kanka hemen ağaç kesmeye devam.
Kılıcı alayım mı?
Al al hepsini al onların.
Tamam kanka.
Beyler de herkes odun kesmeye devam başlasın.
Ben kesiyorum şu an.
Arkadaşlar bu Minecraft'ın birinci bölümü olacak. Çekebildiğimiz zamanlar çekeceğiz.
Evet.
Esat kanka siz kesin, ben madene ineyim taş toplayayım biraz, tamam mı?
Efendim kanka.
Tamam kanka.
Tamam kanka.
Ana kanka creeper kanka kanka creeper kanka creeper.
Neredesin? Neredesin? Neredesin?
Kaç Efe kaç Efe. Bekle bu bende, bırak bunu, bırak bırak bırak.
Gördüm seni, gördüm seni.
Kanka ben nerede?
Uzaklaştırıyorum ben bunu. Bırak bırak.
Gördüm.
Bırak kanka bırak. Bırak takip. Öl lan. Öleceksin.
Takla gitmişsin.
Öleceksin. Arkadaşlar bir dakika. Buna.
Ana.
Evet arkadaşlar.
Öldü. Geliyor, creeper geliyor ona.
Hani var mı gene?
Yok, başka yok.
Ha tamam o zaman.
Kanka nerede Creeper?
Kanka öldürdüm ben onu, tamam.
Ben Esad'ın yanına gidiyorum.
Amına koduğum git başka.
Efe. <laughs>
Aa köpek buldum. Köpek bu. Aa hayır geri git.
Kanka sakın şey.
Öldür ha.
Efe öldürme köpeği. Köpeği öldürme evcil.
Saldırır oğlum bana.
Sar kanka saldırmıyor. Ona bir tane vurursan saldırır. Ama kanka köpeği evcilleştireceğiz. Sakın öldürme köpeği.
Tamam ben yanındayım köpeğin. Gelin bakın istiyorsunuz.
Tamam köpeği bırak kendi haline de. Biz şimdi şey yapacağız kanka. Aa ben kürek yapmayı unuttum.
Gidiyor.
İnek buldum. <laughs>
Ben Esad'ın yanına gidiyorum.
Bir.
Amına kodum gelme ben kesiyorum.
Esat gel kanka, gelin şu sandığın oraya.
Kanka bir dakika ya.
Efe sen birini, Esat da birini alsın şu şeylerin.
Ben ne var?
Nelerin kanka?
Küreklerin.
Hani kürek?
Efe sen al ben gidip alacağım.
Sandıkta. Efe bak bir tanesini al.
Tamam kanka.
Sen al Efe bir tanesini ben gidip alacağım.
Lan. Sen mi açtın bunu?
Ana ne? Kim vurdu lan bana?
Bana da birisi vurdu.
Kanka ben Taner'dim bak.
Esat kaybetme bizi ha.
Oğlum. Lan ne oluyor?
Ben sizi görüyorum ki.
Benim tablet kafayı yedi.
Hey, ananı siktiğimin creeper geliyor. Yok kanka gelmiyormuş.
Kanka öldürürsün onu.
Gelmiyormuş kanka.
Efe gene çıktı.
Efe amına koyacağım ya. Bir kere de düzgün oynayalım ya.
Bir küfür etme.
Bir şey olmazmış.
Esat kanka ben taş topluyorum.
Tamam kanka.
Giriyorum oyuna, oyundan çık.
Kanka bazı odunları kesiyorum. Odunlar yok oluyor. Bana gelmiyor.
Benim Mustafa var ya, Mustafa.
Aynen.
Mustafa ile şimdi Mustafa'ya bir tane balta atıyor. Mustafa da kendiliğinden bir tane daha oluşuyor. Sen vardın hatta videoda, biliyor musun?
Aha tamam. Geldim kankalar, geldim.
Aynen kanka.
Geldim. Şimdi beni görün.
17 tane taş, şöyle bir devam edeyim.
Şimdi A gördü. Gördünüz mü? Hayır. Ben sizi A gördüm. Yok.
Kanka ben şimdi biraz daha taş toplayayım. Bir ocak yapacağım.
Geldim mi ben sizi?
Geldi.
Ama ben de
Kanka dur, düzelir o. Düzelir.
Efe senin tablet kafayı sikmiş kanka.
aynen. Aynen öyle.
Biri mi vurdu esas sana?
Harbi bana biri vurdu. Sen vurdun değil mi Berat?
Yemin ederim ben vurdum adam.
Vurmamış.
Tavuk vurmuş lan.
Hatta vurmadı. Bana da tavuk vuruyor bazen. Lan. Aa geldim.
Aa, Esat oha ebesine kadar gitmişsin.
Geliyor.
Ebesinin gözü.
Ne oluyor lan?
Kanka dur şimdi. Bir şey yapıyorum.
Oy oy.
Ananı sikeyim.
Ben çıkıp bir daha giriyorum beyler.
Neredeyim lan ben?
Çok kötü bir şey oldu.
He tamam vurdum kanka sizi.
Kanka.
Aha tamam tamam girdim.
Ananı sikeyim madene düştüm.
Girdim. Biraz seni görebiliyorum.
Kanka ben sizi gördüm, bekleyin orada.
Dur
Aa Esat madende. <laughs>
ben bir tane kürek alıyorum.
Kanka benim burada bir tane küreğim mi neyim vardı? Onu hangi şerefsiz aldı? Berat şuradan çık.
Abisi dur.
Benim küreğimi alma lan pik.
Neredesiniz lan?
Abisi.
Oğlum bu niye açılmıyor?
Berat. Oo, seni görebiliyorum. Kafan nerede?
Bir amına koyayım.
Berat sandık açılmıyor kanka.
Lan.
Esat açtın ya sandığı.
Ay. Oha nereye gidiyorum Berat?
Kanka harbi açılmadı.
Berat nereye gidiyorum Berat? Oo, Berat'ı takip ediyorum.
Esat gel kanka, ikinize bir şey vereyim. Bir tane taş kılıç vereyim. Efe gel.
Ananı sik.
Efe.
Berat çıkacağım götünü ama.
Gel gel yukarı çık kanka ben.
Ne vurup duruyorsun lan?
Ya vuruyor mu Esat? Arkadaşlar da görüyor.
Oyundan attı.
Aha taş kılıç. Bir tane aldım kanka.
Bir tanesini al yoksa döverim.
Tamam.
Esat'a ver. Esat'a verdim çünkü ben onu.
Tamam.
Kanka oyundan attı beni. Bekle geliyor.
Beni de oyundan atacak galiba. Dondu oğlum.
Arkadaşlar şu an biz...
Ha çıktı oyundan attı.
Oyun kastı arkadaşlar.
Kanka oda yok.
İkiniz de mi çıktınız?
Evet.
Oda yok.
Dur dur geleceğiz kanka, geleceğiz dur.
Ananı satayım, acele edin lan.
Geldim.
Ay ben gelmedim.
Ben geldim de neredeyim bilmiyorum.
Gelmedim.
Aha.
Ay, ha. Oo, tamam geldim.
Esat, Efe elleme sakın sandık çık.
Kanka sen bana bir şey... Efe bir siktir git şuradan.
Ya gidemiyorum gerizekalı, dondu bende.
Efe sandıktaki şeyi sakın elleme. Esat gel kanka, sandıkta bir tane taş kazma var, onu al.
Tamam.
Tamam da Efe bir çıkarsa alacağım.
Yolum çıkamıyorum daha, bende oyun dondu.
Kanka bende 19 tane odun var. Ben sana atayım bunları.
At kanka.
Yok bunu kullanmayacağım.
Efe, Esat.
Heh.
Esat kanka.
Attım kanka.
At kanka, al sana da bir tane taş kılıç.
Merhaba çocuklar.
Ay taş kazma.
Merhaba
Neredesin?
Kanka gel sandıktan şey de al kılıcı.
çocuklar.
Tamam.
Kanka dayanmamız lazım bu gece.
Evet yatak yapmadık da.
Efe, Efe.
Ya kanka ya benim sandık açılmıyor bak. Aha şimdi açıldı.
Ha, açıldı.
Neyi alayım ben şimdi buradan?
Al şunu al.
Oo benim
Küreği de al, küreği de al.
canım çok kötü.
Efe kanka gel sendeki yemekleri şu fırının içine koy.
Ama kanka iki tane yemek bulabildim.
Ya of yine attı oyundan kanka ya.
Olsun koy koy.
Koyamıyorum şu an. Dur ben size atayım.
At kanka sen bana.
Oyundan attı.
Bana at bana.
Aha ta.
Oyundan attı.
At.
Ya yine oyundan attı.
Efe atsana Efe.
Oyundan attı.
Ananı sikeyim. Zombi.
Aa oyundan attı kanka.
Efe ananı sikeyim Esat gel.
Aa öldü kanka, öldü öldü.
Ben ölmedim oh.
Ben de ölmedim.
Allah. Efe yemek at.
Ya oyundan çıktım ben.
Efe öleceğim, yemek at.
Ya oğlum ya. Oyundan çıkıyor.
Esat iskelet var amına koyayım.
Hani.
Esat yemek mi lazım?
Evet.
Al kanka al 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 al.
Hani neredesin?
Al bak önündeyim.
Atıyor şu an ha.
Al attım.
Hani iskelet nerede ama?
Önünde bak. Bak kanka.
Aha buldum, tamam yiyorum.
Aa geldim geldim ama neredesiniz ha?
Kanka nasıl yiyeceğim bunları ben?
Kanka üstüne eline yemeği al, basılı tut.
Geldim şimdi. Şimdi koyacağım. Şimdi neredesin?
Ne oluyor lan?
Berat karşındayım değil mi?
Yiyor musun?
Yemiyor.
Niye?
Esat sen öleceksin biliyor musun? Çünkü full açlığın gitti. Esat al bari şu zombi etini ye, ölmekten kurtulursun. Al ye şunu ye.
Oy öldüm. Of be iyi ki parlak.
Kanka sen aha. Ben girdim.
Kanka senin parlaklığın ne kadar ya?
Ana Esat ağzımıza sıçacaklar biliyor musun? Her yer iskelet dolu.
Doldu, ne oldu?
Aha, ikiniz de mi çıktınız amına koyayım?
Oğlum geldi.
Şerefsizler girseniz.
Ya oğlum girmiyor.
Beni oyundan attı da.
Ay Esat zombi geldi Esat. Esat zombi geldi ananı sikeyim.
Oğlum bakamıyorum hiçbir şeye. Ne oldu? Oyun hayvan gibi kastı bende.
Bende de.
Hani zombi?
Efe amına koyayım öldürün şunları.
Zombi nerede? Benim sıfır canım.
Efe Esat sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Nerede oğlum zombi nerede?
Kaç kanka? Aa geldim galiba geldim. Aman aha geldim kanka. Geldim kanka. Dayan dayan et atıyorum gel.
Esat bak.
Gel gel hemen pişirelim gel.
Bu amına koduklarıma nasıl vuracağım?
Gel hemen pişirelim.
Esat zombi Esat. Esat onların üstüne tıkla Esat üstüne.
Berat gel çabuk pişirelim.
Neyi?
Efe hemen koy koy koy.
Onların üstüne mi?
Fırına koy Efe.
Koş şu an şey dondu.
Kanka örümcek örümcek her şey geliyor bu gece.
Aha girmiyor. Bak kanka girmiyor.
Aa sıçtık, örümcek geliyor Esat. Esat örümcek geliyor. Herkes vursun örümceğe.
Tamam.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Oğlum bu ne lan, siyah şey malzeme çalacak. Siyah şey geldi.
Ne siyah lan?
Bak kanka bu tarafa bak.
Ya yine çıktı ya.
Bak şu malzeme çalıyor.
Malzeme mi çalıyor?
Yine çıktı ya.
Ha.
Evet.
Onu her bak.
Enderman, Enderman.
Onu öldüremiyorsun. Vuruyorsun kaçıyor. Öyle yok oluyor.
Aa Esat gözüne bakmayın Enderman'in.
Siyah geldi.
Enderman'in gözüne sakın bakmayın.
Sakın sakın sakın.
Esat gözüne bakarsan dalar bize.
Bakma sakın bakma.
Arkadaşlar biz bu videoyu burada noktalayalım. Arkadaşlar dilerseniz biz bu videoyu burada sonlandıralım. Umarım keyif almışsınızdır. Bir dahaki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.